Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, abone değilse abone olmayı unutmayın. Ve bugün arkadaşımız benden çok istedi Ecrin Su'yu ara ne olur. Numarasını da verdi. WhatsApp'tan arıyor. Numarasını isteyenler yoruma yazabilir. Ve arıyoruz şimdi. Görüntülü arıyoruz. Evet, Ecrin Su başka bir aramada diyor. Ee, bir kez, iki kez daha aramıştım, böyle diyor. Şunu deneyelim. Şimdi böyle yapıyor. Ecrin Su bir, evet, e, iki dakika, iki saat falan oldu. Ecrin Su'yu yeniden arıyorum. İnşallah açar. Açmıyor maalesef. Ee, çok özür dilerim. Ya, açmıyor, kusura bakma. Bu videomuz da böyleydi. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.